Evet sevgili çocuklar, tuz neredeydik? Tuz, evet. Tuz nedir? Nerede bulunur? Bu benim dört yapraklı yoncamın içerisinde veya besin piramidinde neden tuz yok? Değil mi efendim? Yani biz bu tuzu nereden buluyoruz? Çinliler mi getirmiş? Uzaylılar mı getirmiş? Abdüselam'a sordum, cevap vermedi. Ama videoyu kapatınca Amerikalılar getirmiş öğretmenim dedi. Öyle mi Abdüselam? Amerikalılar mı getirmiş? Hala cevap vermiyor bana. Evet. Bu neden cevap vermiyor biliyor musunuz? Çünkü okumuyor efendim. Yani okul açıldığı zaman aynı şey olacak efendim. Bu videoları bir kere izlemeniz yeterli olmayabilir. 2, 3, 5, 10, 20 kere izle kardeşim. Abdüselam da bana diyor öğretmenim vallahi diyor ben sen gönder hemen açıyorum bir kere izliyorum diyor. İzliyorum da canım tuz nereden gelmiş anlat bana diyor. Amerikalılar mı getirmiş? Yok. Allah tarafından mı gelmiş? Yok. Cevap yok. Şimdi bakalım tuz neymiş? Nereden gelmiş? Neden bu dört yapraklı yoncanın içinde yok? Besin piramidinde yok. Peki bu tuz nereden çıkıyor? Evet bakalım efendim. Tuz efendim çok önemli bir gıda bizim için. Besin değil. Besin benim vücuduma gerekli şeydi. Peki öğretmenim nereden bakalım efendim? Önce tuzun çeşitlerine bakalım efendim. Kaya tuzu var. Hiç duymuş muydunuz? Abdüselam hiç duydun mu kaya tuzunu? Duymamış. Bakalım efendim. Kaya tuzu. Önce tuzun çeşitlerinden başlayalım. Kaya tuzu. Bakalım neymiş? Ya bak diyoruz. Evet efendim, şimdi kaya tuzu. Aynen budur. Bakın evet tuz aslında budur efendim. Şöyle bakalım. Evet tuz bir 4. sınıf konusu olacak da sayın velilerim, sevgili öğrencilerim, konuyu bitirirken bu 374 soruyu çözdükten sonra en son tabi buraya bağlayacağız. Nerede bağlayacağız? Hani besinler konusunda sevgili öğrencilerim ilk giriş yaptığımızda dedik ki ya bu beslenme işini biz bir Allah Teala'ya soralım. Peygamberimize soralım. Sonra dedik işte Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ne buyurmuştu işte? Ya Bismillahirrahmanirrahim. Andolsun biz insanı bir çamurdan yarattık gibisinden bir mealinde bir ayet vardı. Sonra ben sormuştum, demiştim ki çocuklara ben çamur muyum yani o zaman et değil miyim, yanlış mı görüyorum? Hayır. Buraya geleceğiz. Bu bağlantıyı en son bilinçli bir şekilde kurmalarını sağlayacağız. Evet bu bir tuzdur. Bu bir mineraldir efendim. Yani toprağın içerisinden çıkartılan bir mineraldir. Nasıl? Kaya tuzu mağaralar efendim. Evet. Mağarası. Hatta yapalım. Bunu da yapalım bak evet. Aynen efendim. Tuz evet. Tuz efendim. Görebiliyor musunuz? Bakın aynen. Tuz aynı kömür gibi efendim. Kömür gibi efendim bakın. Yerin altından çıkartılan böyle evet. Bakalım. İnşallah görebiliyorsunuz. Burada da hatta heykeller de yapmışlar değil mi? Aynen. Heykeller de yapmışlar. Başka nerede? Bu neymiş ya?
Evet. Bu da girişi. Yerin altından çıkartan, Abdüselam takip ediyor musun? Bir madendir efendim. Aslında tuz bir madendir efendim. Aynen. Maden nedir? 4. sınıf konusu. Onu şimdi girmeyelim. Maden şöyle anlatalım. Yer altından çıkarttığınız her şeye maden denmez efendim. Onun para etmesi gerekiyor. Bir ekonomik değeri var ise biz ona maden diyoruz. Kaya tuzu bir madendir. Ülkemizde efendim kaya tuzu, haritamızı açalım. Abdüselam, Çankırı hangi bölgemizde? Marmara, Karadeniz, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu. Evet, evet burada. Evet de. Evet, Abdüselam evet dedi. Siz duyamıyorsunuz. Evet, Çankırı'yı bulduk biz. 5 numara İç Anadolu'yu açtık efendim. Şuraya da yazalım ki kaya tuzu yazalım efendim. Bizim yalnız bunun rengi değişti. Niye değişti ki ben onu? Bir şey mi yaptık acaba biz ki bunu? Neyse, önemli değil. Hayır, siyahla göremezsiniz de onun için derde düştük bu sefer biz. Allah Allah. Neyse. Kaya tuzu görebiliyorsunuzdur inşallah. Nereye yazdım kardeşim? Çankırı. Hatta şunu çocuklar siz iyi görün diye şunu alalım. Kaya tuzu yapalım efendim. Aynen. Kaya tuzu neredeymiş efendim? Çankırı'da kaya tuzu mağaralar varmış efendim. Döndük. Aynen. Bu yerin altından çıkartılıyormuş bu tuzlar. Evet, teşekkür ederim. İkinci tuz çeşidimize geldik efendim. Deniz tuzu varmış. Allah Allah. Deniz tuzu neymiş? Abdüselam, denizden tuz çıkar mı? Çıkmaz dedi Abdüselam. Sizin bir fikriniz mi? Yani denizden tuz çıkar mı efendim? Bakalım. Evet, bakın çok tanıdık bir marka. Billur tuz. Evet. Denizden tuz nasıl çıkıyor efendim? Bir fikriniz var mı? Abdüselam, bir fikrin var mı? Deniz tuzu? Yok diyor. Nasıl elde edilir, üretilir? Hiç fikrim yok. Alın size deniz tuzu nasıl yapılır işte. Aynen, burası daha güzel görünüyor. Bak. Görebiliyor musunuz? Şurada bir deniz var. Denizin suyunu alıyorlar. Böyle bir minik minik havuzlar yapmışlar. Hatta şunu tıklayalım. Evet. Daha görebiliyoruz. Bakın deniz, Abdüselam görüyor musun? Evet. Peki bu tuz nereden geliyor bunun içine?
A şıkkı Allah tarafından, B şıkkı uzaylılar getiriyor, C şıkkı Çinliler, D şıkkı Amerikalılar. Nereden geliyor?
Topraktan.
Abdüselam topraktan diyor. Siz ne diyorsunuz? Yorumsuz diyorsunuz. Peki efendim, yorum yapmıyoruz. Deniz kenarına böyle küçük minik havuzlar kuruluyor arkadaşlar. Buraya su alın, suyun, denizin suyunu buraya alıyorlar. Onu da anladık. Anladınız mı? Abdüselam anladın. Anladım. Peki abi bu tuz nereden geldi buraya? Soruyu anladınız değil mi şimdi? Bu tam bu denizin suyu anladık öğretmenim. Bu suyu işte buraya almışlar küçük havuzlara. Anladınız mı Abdüselam? Tamam. Burada da sıkıntı yok öğretmenim. Anladık. Suyu da anladık. Bu tuz nereden geldi? Allah tarafından. Abdüselam Amerikalılar getirmiş, geceleri bırakıyor diyor. Evet. Amerikalılar bırakmıyor tabii. Muhtemelen Çinliler de bırakmıyor. Bak hatta şuraya da geçelim. Bakın burada da aynı şekilde. Evet. Hatta, evet. Şimdi efendim ne oluyor biliyor musunuz? Peki şöyle soralım. Terlediğiniz zaman Abdüselam hiç terin hiç ağzına geldi mi? Terlediğin zaman. Gelmedi mi? Teriniz tuzludur. Hiç dikkat ettiniz mi? Böyle hiç yani yüzünüzden akan bir ter dudağınıza gelmişse tuzlanma. Aynen. Efendim bu deniz suyunun içerisinde zaten belli miktarda bizim sodyum dediğimiz bir madde var. Tuz var bakın. Görüyor musunuz? Bunlar alıp böyle küçük havuzlara bu su buharlaştığı zaman, güneşin kuruduğu zaman işte bu beyaz şeyler bizim aslında sodyum dediğimiz tuzlar kalıyor efendim. Şuraya da tıklayalım. Görüyor musunuz? Bu sular buharlaştıkça bakın buharlaştıkça böyle bir makine yardımıyla o kalan beyaz şeyleri alıyorlar. İşte biz buna deniz tuzu diyoruz efendim. Bunu da anlaşıldı mı Abdüselam Bey?
Anlaşıldı.
Evet, rafine tuz demiş. O ne abi ya? Hiç duymamıştık. Hiç duydun mu Abdüselam? Rafine tuz. Rafine tuz. Demek ki Amerikalılar getirmiyormuş efendim. Rafine tuz. Aa, bu tanıdık öğretmenim bize. Şu hanımefendiyi tanıdınız mı? Bir şey yalıyor bu. Tanıdın mı Abdüselam? Evet. Kim bu kadın? Annen mi? Yengen? Teyzen? Abi sen hiç kimseyi tanımıyorsun ya. Aha bunu büyüteyim. Kim bu? Bizim okulda bir öğretmen olabilir mi? Canan Karatay hiç duydunuz mu? Bu çok meşhur birisi. Evet. Abdüselam abi maalesef hiçbir şeyi takip etmiyor. Rafine tuz efendim. Rafine tuz. Şimdi kaya tuzu en doğal tuz. Toprakta kendi doğal olarak oluşan bir tuz. Deniz tuzu gördünüz şeyin içinde. Rafine tuz ise efendim, şuradaki kısaca geçeceğim. İşlem görmüş tuz. Ne demek efendim? Ne demek?
Nasıl ifade edelim? Kaya tuzu doğal. Kendi oluşuyor. Toprağın altından çıkartılıyor. Deniz tuzu kısmen doğal. Evet. Denizin suyun yapısında var. Rafine tuz ise aynı bu Riviera zeytinyağı gibi belli bir işlenmiş madenlerden elde edilen, bak burada da yazıyor, kaya tuzunun veya başka şeylerin işlenmesiyle elde edilen bir tuz. Bir sonraki videomuzda devam edelim. Teşekkür ederim.